Efendim programımıza Neslihan Köroğlu'yla devam ediyoruz. Matriks Haber Araştırma Müdürü Neslihan, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydınlar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Neslihan, ödemeler dengesi anketi tamamlandı sanıyorum. Ne bekliyor genel olarak katılımcılar?
Evet, Eylül ayında ödemeler dengesinin bir nokta otuz beş milyar dolar fazla olarak açıklanması bekleniyor. Merkez Bankası veriyi, Eylül ayına ilişkin veriyi yarın saat onda açıklayacak. Matriks Haber olarak düzenlediğimiz ankete on üç, e, ekonomist katılım sağladı. Ankete katılan ekonomistlerin Eylül ayına ilişkin en düşük tahmini sekiz yüz elli milyon dolar cari fazla yönünde oluştu. En yüksek tahmine baktığımızda da iki nokta dört milyar dolar cari fazla, e, yönünde bir tahmin geldiğini görüyoruz. Ekonomistlerin iki bin yirmi beş yılı sonuna ilişkin, e, tahminlerini de sorduk. Burada geçen aya göre beklentilerde bir miktar, cari açık beklentilerinde bir miktar yükseliş olduğunu gözledik. Geçtiğimiz ay düzenlediğimiz ankette yirmi bir nokta bir milyar dolar olan, e, yıl so-, e, iki bin yirmi beş geneli, e, açık beklentileri yirmi bir nokta dokuz milyar dolar, e, fa-, e, e, açığa revize edildi. E, yıl sonuna ilişkin ödemeler dengesi tahmin aralığına baktığımızda da on dokuz buçuk milyar dolar ila yirmi üç milyar dolar aralığında gerçekleştiğini görüyoruz tahminlerin. Ağustos ayında da, e, cari işlemler hesabı beş nokta kırk altı milyar dolar fazla vermişti. E, bu ay beklenenden oldukça fazlaydı. Yıllıklandırılmış cari açıkta on sekiz nokta üç milyar dolar, e, olarak gerçekleşmişti. Bunu da hatırlatmış olalım.
Peki bu hafta takvimimizde neler var? Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Yarın ödemeler dengesini alacağız. Hem yurt içi hem de yurt dışı tarafa bir göz gezdirelim istersen.
Evet, takvime geçmeden önce, e, senin de bildiğin gibi Amerika'da, e, hükümetin bir Ekim itibariyle kapalı kalması nedeniyle yüz yüze, e, veri toplama faaliyetlerinde aksamalar var Amerika'da.
Hı hı.
Senato'dan hükümete, e, yeniden açmak için bir adım geldi. E, ancak verilerin açıklanıp açıklanmayacağına ilişkin belirsizlik sürüyor. Bugün on üçte açıklanacak Almanya Z Ü E, Ekonomik Güven Endeksi verisini yakından takip edeceğiz. Yarın biraz önce anket verilerini aktardığımız ödemeler dengesi verisi var. TÜİK, e, dış ticaret endekslerini de açıklayacak. Almanya'da ise TÜFE verisini izleyeceğiz. Perşembe gününe geldiğimizde yurt içinde konut satış istatistikleri olduğunu görüyoruz. Yurt dışında İngiltere büyüme, Euro bölgesinde de sanayi üretimi dataları öne çıkıyor. Haftanın son işlem gününe geldik. Burada da piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin Kasım ayı sonuçlarını takip edecek. Euro bölgesinde gayri safi yurt içi hasıla, e, ve dış ticaret dengesi verileri de izlenecek, e, datalar arasında. Matriks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan, çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık, iyi çalışmalar, kolay gelsin sana da.